Elif Elif ne yapıyorsunuz siz?
Bücür'e yılbaşı ağacı aldık.
Bücür'e yılbaşı ağacı mı?
Evet, yılbaşı süsleyeceğiz Bücür için.
Aa, küçücük yılbaşı ağacı Bücür. Bak ablan sana yılbaşı ağacı almış, gel buraya. Aa, Bücür hiç pas vermiyor.
Hadi.
Bu ne kadar küçük böyle. Ne yapacağız? Alt kata Bücür'ün yanına mı koyacağız bunu da?
Evet, alt kata Bücür'ün yanına koyacağız.
Geliyor geliyor bak merak etti, kutunun içine bakıyor.
Gel Bücür.
Ya şimdi diyor ki bu ne diyor biliyor musunuz? Hani benim yaş mamiyim diyor. Mami kalmadınız mı bana diyor. Aldınız.
Bak.
Önce ağacını süslesin o zaman Elif Sinem. Bak Bücür sana da küçük bir ağaç almışlar. Işıklandıracaklar, görüyor musun? Bak şuna bak.
Dur. Şöyle yavaş yavaş açalım şöyle.
Aa, bak bir tane de böyle süsler var. Sen çok seversin oğluşum ya. Şuna bak.
Bak yıldız bile aldık.
Ay yıldız çok büyükmüş, onu takmayalım, boş ver.
Evet.
Takalım ya.
Bak bu ne? Kar spreyi de mi aldınız?
Evet, baksana Zehra şuna.
Ay Bücür merak etti arkadaşlar, bakar mısın?
Küçücük böyle Bücür için aldık biz bunu.
Küçücük minnacık Bücür, bu da senin ağacın ya. Senin yuvanı süslendiriyoruz. Bak görüyor musun? Renk katıyoruz. Bücür de yardım ediyor. Bücür de yardım ediyor arkadaşlar, bakar mısınız?
Dur bir dakika, dur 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 dur.
Bücür de yardım ediyor.
Hepsini bir yapalım.
Aa, ne yapıyorsun Bücür? Öyle olur mu anneciğim? Şöyle yapacaksın bak Bücür. Bücür sana öğreteyim gel. Bak Bücür. Bunu mu açalım? Gel açalım oğluşum gel. Bücür merak etti. Elif görüyor musun? Bücür nasıl da merak etti. Al bakayım oğlum, çek şunu, çıkaramıyorum, yardım et.
Ha, arkadaşlar küçük Noel Baba.
Bücür çıkar şunu, yardım et oğlum, patin taksana şuna. Bak ne yapıyorlar gördün mü, ağacını hazırlıyorlar. Kutunun içine girmek isteyecek.
Ha, bunların şeyi yok.
Onlar takarız şimdi. Bücür. Bücür gel, ışığını takalım. Ay bu ne güzelmiş böyle. Şuna bak Bücür. Senin bu renkli renkli topların daha güzelmiş Elif'inkinden.
Anne bak böyleymiş.
Evet.
Böyle.
Onların ben işini bir takayım şöyle.
Ha, onlar takılacak tek tek hani.
Dur. Dur.
Bücür geliyor geri, meraktan geri geliyor. Gitti geri geliyor.
Çalışıyor ama.
Önce şunları takalım. Murat, onu mu takalım ilk önce?
Dur bir tane takayım şöyle.
Bücür bak bak gel, ışığını açacağız gel. Bücür memnun değil çünkü mama istiyor. O ne yapsın ki ağacı zaten, değil mi Bücür?
Bugün yedi ama mamayı.
Bücür mami almışlar sana, gel gel. Mamiş de almışlar gel.
Aa baksana Zehra.
Bak tombal almışlar. Aç bakalım ışığını.
Bak.
Murat nasıl taktın Allah aşkına, şunu güzelce taksana şöyle. Oğluşumun ağacı da güzel olsa. Şimdi oldu. Kız Bücür bu senin ay Elif senin ağacından daha güzel oldu.
Biz bunları nereye takacağız?
Evet. Bunları da böyle takacağız. Getir şöyle şöyle.
Elif senin ağacından daha güzel oldu. Bak küçük hediye paketleri Bücür. Bak bakayım beğenecek misin? Küçük hediye paketlerini. Böyle şeyler oynamayı sever ama dur bakayım topa ne yapacak?
Getir.
Bücür.
Aa bunların baksana Zehra, bunların şey telimiş. Bak şöyle takılıyor.
Telo. Kanca şeklinde mi?
Tellerin hepsi koptu ama.
Evet bak kanca
Kanca
Hepsi
şeklinde.
şeklinde Elif.
koptu, sadece bunlara takabiliriz.
Tamam tak onları sadece. Bücür hediyeyi kokluyor. Elif nereden aklına geldi böyle minnacık ağaç ya?
Evet baksana.
Aa Bücür. Bak hediye paketini alıyor. Gel, gel yanıma gel Bücür. Hoş senin patini yerim ben ya. Bak bunu görünce ne yapacak acaba? Bundan korkar büyük ihtimalle.
Baba şu ışıklar çok oldu gibi.
Evet bak Noel Baba'yı da şuraya takayım şöyle.
Noel Baba'yı da şuraya tak aynen.
Şuraya takayım şöyle bak güzel oldu.
Ha, bunu ağacın yan. Ay.
Bunlar ağacın dibine mi koyuyorsun?
Evet.
Bence dallarına koy şöyle.
Hayır koyulmuyor.
Bak oluyor ama oluyor.
Dur ondan sonra daha ne yapacağım bakın şimdi bakın arkadaşlar.
Hayır buraya.
Ya dur onu sıkma, ışığın üstüne sıkma.
Bak dur dur. Şey yaptın şimdi.
Ben
Çalkala bir tane.
Dur. Hafiften dur.
Aa Bücür kar yağıyor. Bak Bücür sevdi.
Baba ben
Dur Bücür'e doğru sıksana.
Evet.
Bücür. Üstüne değil, Bücür'e değil, üstüne değil.
Ha.
Korktu. Kar yağmış.
Bak ne aldık biz değil mi bize?
Tamam yeter. Yeter Elif, bunu sevmiyorum.
Bak.
Öksürtüyor bu, yeter.
Bücür'le beraber yılbaşı tombala oynayacağız.
Oo bayağı bir ağacımız çok güzel oldu bu sefer.
Dur Elif dur yapma.
Elif sıkma annem, sıkma yeter.
Geç şunları takalım üzerlerine.
Ay bu çok öksürtüyor. Bu çok şey böyle.
Tombala.
Onları şunları dibine koy bence daha güzel olur. Bak renk. Aa ağacımız devrildi.
Ağaçımız yıkıldı.
Şöyle koyabiliriz.
Dur.
İçlerine koyabiliriz şöyle. Tamam şahane oldu.
Anne ya çok görünüyor.
Annem bu niye ayakta durmuyor? Şöyle içine ah, şöyle yapalım. Bücür karı sevmedi galiba. Annem nereden aklına geldi bu minnacık ağaç? Ben sevmiyorum böyle şeyleri diyorum.
Ama bu...
Elif hala almaya devam ediyor. O kutunun içine bakıyor. Nerede mamini? Mamini getir bari.
Ahmet yedi bugün.
Yedi mi? Yedirdiniz mi bir de?
Evet yedirdik.
Oo, maması alınmış, yenilmiş.
Bak bak bak.
Daha niye trip atıyor ki o zaman?
Bak bunlar şöyle takacaksın Elif bak çok güzel.
Elif, bunlar ne?
Ay bak şekerler.
Ay şekerleri de almışlar.
Bak. Bak şöyle.
Allah'ım ya Rabbim. Bunlar ne böyle annem ya.
Gördün mü? Bak bak Zehra.
Ya işin şakası dedim hadi bücüre falan diye de bunlar nedir arkadaş ya? Al bakayım.
Ağaç süslemek bizim geleneğimizde değil ama eğlencesine yapıyoruz.
Gördün mü? Evet.
Eğlencesine yapıyoruz da.
Evet.
Evet şunlar Murat hiç takamadın, hiç olmadı. Egemen bakar mısın şuna? Baba aa kırıldı.
Aa kırıldı neyse. Şöyle koysam.
Elif sıkma sıkma, ağacın rengini bozma.
Anne hayır. Sanki gelmiyor.
Şuna bak, saçına bak, Elif'in kafasına bak. Şöyle hii, baban ana Bücür kaçtı. Karı sevmiyor Bücür. Neyse şu Noel Baba'ya bakayım, bu neymiş? Nasıl güzel küçücük yapmışlar oyuncak şeklinde. Minnacık minnacık.
Bak nasıl oldu?
Sıkma annem, halıya yapış yapış oluyor.
Tamam kızım yeter yeter.
Dur bir dakika bekle. Elif, Bücür kar spreyinden korktu kaçtı gitti bak görüyor musun?
Tombala oynayalım.
Bunu nereye koyalım biliyor musun?
Tombala mı oynayalım?
Bunu şuraya koyalım mı?
Bunu şuraya koyalım getir televizyonu şu tarafa koyalım Murat, şu battaniyeleri oradan çekelim.
Yok yok orada değil. Vallahi burası çok güzel oldu.
Bura mı güzel? İyi tamam hadi bura olsun.
Evet evet. Şöyle koyayım ben. Evet. Ha, bu da buramızın süsü olsun. Çok güzel oldu bak.
Biblo şeklinde güzel oldu.
Evet. Çok güzel oldu arkadaşlar ya.
Nereden aklınıza geldi? Elif nereden aklına geldi minnacık görünce bücür...
Markete gitti bücür aklıma geldi.
Niye bücürün ağacı olması olmuyor mu anneciğim? Ne aldın?
Almıyor.
Tombala mı aldın?
Hadi baba gel.
Ay eskiden biz çok oynardık bunu biliyor musun Elif?
Oynayalım. Nasıl olduğunu biliyorum.
Yılbaşı akşamlarında. Bak tek tek onları koparacaksın. Bunun kesesi çıkmadı mı? İçinden de kesesi çıkacak.
Hayır bu çıktı.
Ha, o mu çıktı kese diye? Eskiden böyle şey çıkardı. Kadife kese çıkardı. O kesenin içine koyacaksın. Şunları da tek tek ayıracağız. Bunlar da tombala kartları. Sonra da birlikte oynayacağız.
Ben pembe olacağım.
Pembe renk mi olacaksın? Pembe rengi seçti Elif. Ben de o zaman sarı çok güzel duruyor. Ben aa Elif iki katmış annem bu. Bak bayağı bir çıkıyor, gördün mü?
Zaten bu doksana kadar var.
Kaç tane kart var? Oo yirmi tane kart var. Oynayalım mı? Evet tombala oynayacağız. Bunun ışığı da burada yanıyor. Ne güzel oldu. Murat ışığı kapatsana bakayım nasıl duracak bu.
Bir kere
Işığı kapatalım mı Elif?
Kapatıyorum.
yirmi dört tane var anne.
Bücür nerede? Bücür. Bak Elif ne güzel durdu. Çok güzel durdu. Bücür de kaçtı bu arada. Bücür.
yirmi dört tane varmış burada.
Yok anneciğim orada tam kaç? Ha yirmi dört tane.
Hayır.
Evet yirmi dört tane var. Nerede Bücür? Bücür'ü getir.
Bilmiyorum.
Bücür Bücür görsün ağacını ya. Bücür de tombala oynasın bizimle. Ne dersin Elif? Patisiyle şöyle yaptığını düşünsene. Şöyle şöyle yapıyormuş patisiyle. Ne tatlı olur. Neyse Bücür de sürpriz yaptık ama bir Bücür pek beğenmedi bence. Sence Elif beğendi mi sence?
Bence ben.
İlk başta şöyle bir merak etti, patisiyle yokladı ama bunu pek beğenmedi.
Ben anne çok pem şey işte. Ee,
O da benim gibi sevmiyor böyle şeyleri. Demek ki akıllı kedim.
anne o beyazın yanına koyacağım bunu.
Akıllı kedim nerede benim akıllı kedim?
Ben de buralar temizleyeyim bari. Ne yapacak bir şey yok.
Şuna bak Elif, her yer kar olmuş. Bunlar sönmüyor muydu kendiliğinden balon gibi?
Yok. Bunlar sönmeyen şeymiş.
Mahvoldu ya her yer. Ay çocuklar sakın alıp da şunlarla mahvetmeyin ortalığı. Neyse hadi tombala oynamaya gidiyoruz.